Bu bağlantıdan önce pompamızı yerine koyduktan sonra emiş hortumlarının üzerindeki oklar pompa tarafına bakması gerekmektedir. Pompamızın girişindeki ve ala hortumun girişindeki kaplinin birbirlerine şu şekilde denk gelmesi gerekmektedir. Bu işlemi yaptıktan sonra elimizle ağızlatıyoruz ve devamında da rekon anahtarı vasıtasıyla hortumu sıkıyoruz. Son emiş hortumu bağladıktan sonra da en son emiş hortumunun ucuna filtreyi bağlıyoruz. Gönderici filtreyi de taktıktan sonra daha sonrasında hortumu sudan daha rahat çıkarabilmek için karabinalı ipimizi gönderici filtreye bağlıyoruz. Ve bunun akabinde hortumu artık suya atabiliriz.